Evet, dün paylaştığım hız probleminin ya da hareket probleminin çözümünü yapayım. Çok zor bir soru değil ama hani soruda bir mantık var. Bu bir soru tipi aslında. Bunlarla ilgili bir çözüm yapmak istediğim için bu soruyu attım aslında dün. Bakın iki araç aynı yerden yola çıkıyorlar. Diyor ki hızlı olan araç A'dan B'ye varıp geri dönüyor ve diğer araçla A'ya 26 kilometre kala karşılaşıyorlar. A'dan 26 kilometre uzakta. Yani şöyle bir sistem aslında önce. Hızlı olan gitti, B'ye vardı, döndü, değil mi? Yavaş olansa şöyle yapayım yavaş olanı da. Geldi, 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 geldi. Buraya kadar gelebildi. Değil mi? Şöyle bir sistem. Şurası 26 kilometre. Öyle anlıyorum. Sonra hareketlerinde bunlar tabii devam ediyorlar. Yollarına devam ediyorlar diyor. Hızlı olan A'dan geri dönüyor. Yavaş olan B'den geri dönüyor. İkinci kez karşılaşıyor. Yani şuradan devamını artık yapayım. Hızlı olan A'dan geri dönüyor. Yavaş olan o da tabii buradan devam etti. Gitti buradan böyle geri döndü. Burada karşılaştılar. Bu sefer de burası B'den herhalde değil mi? Öyle diyor. B'den 15 kilometre uzakta diyor. Şimdi nasıl yapabilirim? Tabii ki şöyle yapabiliriz. Yani bu aynı anda harekete başlıyorlar. Karşılaşma sorularında zaman aynı. Yani mesela 50 dakika sonra karşılaştılarsa ikisi de 50 dakika hareket etmiştir. O zaman diyebilirim ki zaman aynıysa hızları oranı aldıkları yollar oranıdır diye söyleyebilirim. Yani derim ki mesela hızlı olan A'ya, gerçi ne A'sı yani V1 diyelim hızlı olana. V1 bölü V2 işte ilk durumda aldıkları yol. Bakın hızlı olanın aldığı yola bakın. Bütün çevreyi alıyor değil mi? Şuraya x diyelim mesela. Çevre ne oldu? X artı 26 mı? X artı 26. Bir de x döndü. Yavaş olanın aldığı yol ne? 26 bakın. Bu hızlar oranıdır. İkinci durumda da aynı şeyi yapabilirim. V1 bölü V2. Böyle çözmeyeceğim ama söyleyeyim. Yani daha pratik bir çözüm yapacağım. V1 bölü V2. Kesik kesik çizdiğim V2 bakın. Şu da V1. V1 burada ne kadar yol alıyor bakın. 26 gidiyor. Bakın bu tarafa 26 gidiyor. Bu sefer de x eksi 15 devam ediyor. 26 artı tüm yol eksi 15. Diğeri ne yapıyor yavaş olan? Tırtıklıya bakıyorum. X gidiyor bir de 15. Bununla bu aynı şey. O zaman bunları birbirine eşitleyerek çözebiliriz. Ama işlem uzun yani. X kareli denklemler falan geliyor. Bakın burada şunu kullanarak çözüm yapacağım. Şimdi bunların ilk karşılaşmaları için geçen süre ne kadar? T diyelim. Ve toplam aldıkları yol A,